Evet dostlar, e, hepinize tekrardan hayırlı geceler diliyoruz. Padok T V'de Sahura Doğru programına hoş geldiniz. E, Mustafa Hocam'ın e, <laughs> desteğiyle programı, <laughs> programı başlatacağız. Evet, Diyarbakır çift sıfır kırk beş diye nitelendirmiştik ama e, bir sıfır bir kırk beş oldu. E, altı koşu kolay değerlendiririz dedik. En azından programa söz verdiğimiz gibi yapalım. Hatta ben Gökhan Ormancı'ya ertesi gün yapalım dedim ama o dedi ki ya aradan çıksın yapalım çalışmışken. Ee, çok geç olduğu için izleyemeyen dostlarımız yarın gün içerisinde izlerler diye düşünüyoruz. Fazla da sözü uzatmadan ben hemen programa geçmek istiyorum Mustafa, müsaadenizle. Altı koşulu bir yarış programı.
Tabii.
Saat yirmi çift sıfırda kırk altı start alacağı Diyarbakır programı başlayacak. Bir alternatif bankom, bir net bankom var benim yarın Diyarbakır'da. E, şablonuma güveniyorum. E, bakalım nasıl sonuçlanacak. E, ilk sözü e, Gökhan Ormancı'ya vereceğim. yirmi çift sıfırdaki yarış on dokuz şart. Yani namı diğer Maiden. Yarış kazanmamış safkanlar dört yaşına gelmişler. bin iki yüze koşacaklar. Burada üç safkanda takı değişikliği görüyorum. dört numaralı oğlum Metin kulaklık takısını çıkarmış. altı numaralı Umut Uzun Akkuş kapalı gözlüğünü çıkarmış. yedi numaralı Tatlı Şehir'inde kapalı gözlüğünü çıkarmış. Söz Gökhan Ormancı, ne diyeceksin?
Evet. Şimdi burada bir galop görüyorum Hakan. Binini bir on iki, sonu yirmi yedi sekiz çok rahat.
Evet.
sekiz numara Numanoğlu. Diyarbakır'da töbe görmedim böyle bir şey. Yani yarın bu safkan galobunun yarısını herhalde buraya yansıtırsa sonuca giden taraf olur. sekiz numaralı Numanoğlu. Ters bir isim ama e, aradan dönüyor. Demek ki safkanın bir problemi varmış, çözülmüş ki bunu galoplarına yansıtmış. E, koşunun da e, siklet avantajını elinde bulunduran safkanı elli iki kilo. Ben yarın bu, bu safkandan e, iyi bir yarış bekliyorum. Güne sürprizle başlayabiliriz. Aman dikkat. Ardından iki numaralı Şanlı Sabah'a demek istiyorum. Mesafe bin iki yüz. Dış start tercihi var. İsa Katar idaresinde bir beyaz bayrak ayna yarışı bize izlettirmeye çalışacaktır. Bunu da başarabilecek gücü var. Sonrasında üç numaralı Murkosinto yarış hayatının ilk koşusunda güzel bir ikincilik elde etti. Bunun tesadüf olmadığını yarın bize ispatlamaya çalışacak. Sonrasında altı numara Umudumsun Akkuş ve bir numaralı Çağatayhan deyip dokuz iki üç altı bir deyip en sürpriz atımı da kazanmasını bekleyeceğim.
Evet. Gökhan Ormancı sıralamasını e, iletti. Bir kere daha bana söyler misin? dokuz iki
dokuz iki üç altı ve bir.
dokuz iki üç altı bir sıralamasını önerdi yarışsever dostlarımıza.
Oo, tam yirmi bir kişi Diyarbakır plakası.
Vah, güzel olmuş.
Bu bir işaret.
Ama bu saatte bile vallahi izliyorlar. Helal olsun. Hepsine çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsunlar.
Mustafa, Mustafa,
Efendim?
Mustafa, söz sende.
Efendim?
sana geldi sıra. Sana geldi sıra.
Ses, ses sende.
Hayır, daha bitmedi.
E, sen de sen de.
Ses sende.
Ben de mi?
Hadi şimdi ben, ben dinleniyorum biraz.
Vallahi, vallahi ben son yarışında da ilk yarışında e, idmanda e, derece olarak da görüntü olarak da çok beğenmiştim Safkan'ı. Fethullah Ferhan sekiz numaranın da idmanını yaptırıp ama yine üçe tercih ettiği için ben e, üç numaralı Safkan'ın kazanmasını bekliyorum. Banko. üç numaralı Murkosinto.
Murkasinto'nun ilk yarışı uzun mesafeydi. Enteresan bir yarış yaptı ya gerçekten.
Uzun.
Tamam, uzun şey uzak fark yedi ama gerçekten başarılı bir performanstı.
Evet.
Ee, bugün kısada daha iyi koşabilir. Ya şöyle düşünüyorum ben de. Murkosinto benim alternatif tekim. İki taraflı düşünebiliriz. Banko Murkosinto tamam kazanır ama Murkosinto kazanmazsa gerçekten kazanacak atı bulmak çok zor hale geliyor o zaman. Yani ben şuradan Murkosinto'yu kenara çıkartırsam üç numara Safkan'ı, burada çok çetin bir mücadele bizleri bekliyor. bir numara Çağatayan çok uzun zamandır takip ettiğimiz bir isim. Arkasına yazdım iki numaralı Şanlı Sabuha. E, son koşunu görmezden geleceğim. Önceki iki yarışı çok başarılıydı. Ardından yedi numaralı Tatlı Çayır'ım takı değişikliğine gitmiş isimlerden bir tanesi. Aynı şekilde altı numaralı Umut Musun Akkuş'u da değerlendiriyorum. Bir de Gökhan Ormancı'nın ger- uzun zamandır ben tövbe görmedim dedi böyle e, Diyarbakır'da böyle bir galop. Gerçekten öyle. Çok iyi bir galopla giren sekiz numaralı numaralı. Ya üç numarayı tek yazacağız ya da sırasıyla bir, iki, yedi, altı ve sekiz numaralı safkanları sırasıyla değerlendireceğiz. üç tek ya da rakip beş at. Evet. İkinci koşu yirmi otuz. dört şart mücadele. iki bin metre mesafede koşulacak ve on safkan start alacak burada.
Yani numara onla dokuz numara mı demişim? üç ayrı kişiden öyle bir şey gelmiş de. sekiz numara arkadaşlar.
O sekiz numara. sekiz at.
sekiz, iki, üç, altı ve bir sıralama.
sekiz at koşuyor zaten. sekiz numara.
Evet.
Evet. E, son koşularını kazanan birçok safkan var burada. Görüyor, bakıyorum şu anda üç tane safkanın son koşusunu kazandığını görüyorum. Ne diyeceksin Gökhan bu koşuda?
Evet, bu koşuyu ben yedi isimle geçtim. Ee, on isim kayıtlı ama üç ismi de eledim. Zorlu bir koşu. Ee, son koşusunda iyi bir yarış bekliyorum demiştim. Ee, yani istikrarsız yarışların ardından güzel de bir oranla koşudan dördüncülükle ayrılıp aslında bu koşunda sinyalini yapmıştı. Bu isim kim? dokuz numaralı Mini Uçan Bey. Ee, bugün bir kez daha şans tanımak istiyorum. Ardından on numaralı Tesir. Tesir'in enteresan bir sprint atabilme özelliği var. Yeter ki e, bunu istesin. Advan Ekürsi'nin safkanı. Uzun mesafede sert bir sprint yapabilir sonlarda. Rakiplerinin temposu düştüğünde bu safkan e, yarış yapabilir. Aman dikkat. Ardından bir numaralı Uçan Muhtar. İsa Katar idaresinde. Sonrasında dört numaralı Ekibin Kızı. Ardından beş numaralı Efe Ahmet. altı numaralı Sezar'ım Adana'dan kazanarak geliyor. Ve sekiz numaralı Berti Fırtınası. Sıralamam dokuz, on, bir, dört, beş, altı ve sekiz.
dokuz, on bir, dört, beş, altı ve sekiz. Zor bir koşu. Diyebilir miyiz Gökhan?
Tabii. Diyorum ya işte, e, üç ismi geride bıraktım.
Zor bir koşu. üç ismi dışarıda.
Zorlandım.
Zorlandığımız bir koşu dedik. Evet, e, Kaykaç söz sende.
Valla burada ben ilk şanslı ismi e, Efe Ahmet'e vereceğim. Yani son yarışında Safkan e, çok iyi bir sürpriz yapmasını bekliyordum. Safkan o gün on boy gibi çok fazla oyalandı. Grubu da öndeki Safkanların bir iki yüz metre gerisinde döndü. Ama çok din, diri bir şekilde sprint atıp üçüncü oldu. Ki daha önce böyle bir şey yapmışlığı yok Safkan'ın. Zaten Maiden'dan çıkarken de Safkan e, uzun Safkan olduğunu belli etmişti. O yarışı da uzak kazanmıştı. Ben bir aksilik olmazsa, e, makinede oyalanmazsa ilk şans isim olmasını bekliyorum Efe Ahmet'in. Rakibi üç numaralı Demir Bereket. Aradan sonra geldiği yarışını kazandı. E, Safkan'ın e, kanattı çok yüksek. E, Baba Turbo, anne Marsilya. Çok iyi bir Safkan e, orijin olarak. İdman'da çok iyi gördüğüm dokuz numara Mini Uçan Bey. Uzunda kolay kazandı. Varto Kumgum. Son olarak da grubun en iyi isimlerinden biri. Uzun arası var ama ben her zaman yerim olduğu zaman yarış görmemiş safkanlar uzuna geldikleri zaman bir çarpı atıyorum. Çünkü e, çok hazır olmadan gelmediklerine inanıyorum. O yüzden e, bu safkan da gruptan iyi olduğuna inandığım için dışarı atmayacağım. beş üç dokuz iki yedi.
beş, üç, dokuz, iki ve yedi numara safkanları önerdi Mustafa Kaykaç. Gökhan, burada bir istatistik gördüm. Bizim kanalımızla alakalı. Onu sana söyleyeceğim.
Hı hı.
Son bir saat içerisinde, altmış dakika içerisinde yani e, çift sıfır elli ile sıfır bir elli arasında bizi izleyen takipçi sayımız bin dört yüz doksan. Yani eksik olmasın bin beş yüz kişiye yakın bu saatte hala hepsine çok çok teşekkür ediyoruz.
Eksik olmasınlar, sağ olsunlar.
üç numaralı Demir Bereket aradan sonra başarılı bir performans sergileyip kazandı. Ben bir kere daha kazanmaya yakın görüyorum Demir Bereket'i. O koşudaki görüntüsünü çok beğendim bu safkanın. altı numaralı Sezar'ı çim pistte kazanarak geliyor. Ona da bir şans verme taraftarıyım. Ve bir numaralı Uçan Muhtar son koşusunu görmezden geleceğim isimlerden bir tanesi. Ben de Gökhan'a katılıyorum. Zorlu bir koşu. üç altı bir ön plana çıkarsam da iki numaralı Varto Gım Gım az önce zikrettiğim e, koşuyu kazanan, son koşusunu kazanan üç safkandan biri formda. E, dört numaralı ekibin kızına bir şans vermek istiyorum. Mustafa'nın ön plana çıkardığı beş numaralı Efe Ahmet ve son olarak da takip atım sekiz numaralı Berti Fırtınası. Burada ayrımsız bir sıralama sizlere tavsiye edeceğim. Ekonomik kuponum iki bankolu, ilk ayak tek, beşinci ayak tek, iki bankolu kuponum otuz beş lira seksen dört kuruş. üç, altı, bir, iki, dört, beş ve sekiz bu safkanları yazacağız. Zorlu bir koşu. İnşallah yazmadığımız üç attan bir tanesi ganyan olmaz diye düşünüyorum. Üçüncü koşu yirmi bir çift sıfır. dört şart bir mücadele. bin dokuz yüzde koşulacak ve yedi safkan start alacak. Bu koşuda sözü yine öncelikli olarak Gökhan Ormancı'ya veriyorum.
Ben bu koşuyu iki isimle geçtim. Ee, yarış gidişatı beş numara Yıldızhan, yani bir yıllık ara sonrası tekrardan sahalara dönüyor. Yani koşunun liderliğini alacak bir isim. Almak isteyecek bir isim. Aynı zamanda üç numaralı Aslan Adam da koşunun liderliğini almak isteyecek. Tınasoğlu zaman zaman böyle önlere giderdi ama son koşusunu sprint yaparak kazandı. Lakin ben Yıldızhan'ın e, her ne kadar e, yani tempo seven bir isim olsa dahi bir yıllık arasından etkileneceğini, yani ya, ya liderlikte ısrarcı olmayacak, e, bu koşuyu kondisyon amaçlı koşacak ya da liderlikte ısrarcı olsa dahi e, üç numaralı Aslan Adam'ın bu safkanın arkasında koşuyu takip edip rakibinin temposunun düştüğü yerde devreye girebilme ihtimalini değerlendiriyorum. Bu nedenle de ilk şansı yine son koşusunu kazanan üç numaralı Aslan Adam'dan yana kullanacağım. Bahsettiğim senaryolarda da gidişat en çok bir numaralı Baba Aron'a yarayacak. Sonlarda sert bir sprint yapabilir. Ee, Tınasoğlu'nu eledim. Tınasoğlu'nda şöyle, yani istikrarlı yarışlar yapamıyor. Arda arda kazanamıyor. Ee, sanki böyle son koşusunda hakkını kullandı gibi. Bu nedenle e, rakip olarak üç numara Aslan Adam'a bir numara Baba Aron'u görüyorum. üç bir bir üç bu koşuyu geçmemiz için yeterli olacak isimlerdir.
üç bir bir üç bu koşuyu geçmek için yeterli olacak atlar dedi Gökhan Ormancı. Ee, Mustafa Kaykaç bir soru var. Senden alayım. Sonra da yorumunu e, bekleyeyim. Prenses Kolda e, ne durumdadır sizce? Diyarbakır'ı seven bir safkan demiş Uğur Bey ve yorumunu bekliyorum koşuyla alakalı.
Ya aslında e, sağ solu belli olmayan çok farklı bir isim ama e, bu Safkan'ın da e, gördüğü yarışta yani pek iç açıcı bir şey göremedim. Bence grup çok sert. Yani kaparsam, yani koşu kapatırsam yazarım anca ben.
Evet. Senin tahminini alalım koşuyla alakalı.
Ben e, Yıldızhan'ın
O Safkan'la ilgili şöyle bir detay da vardı bu arada. Salyası pozitif çıkmıştı. Bir yıllık cezadan dönüyor.
Öyle mi?
evet,
Tamam. Evet.
Bir yıllık ceza gören safkanlar da biliyorsunuz e, ceza aldıkları için hani hipodroma giriş yapamıyorlar.
Evet.
Doğal olarak hazırlık yapamıyorlar. Yani eğer bir
Zaten bir yarış gördü. Geri, geri
ha, yani bir yarışta da olacak bir iş değil bence.
gibi.
ben e, üç numaralı Aslan Adam'la başlayacağım ben de. Çünkü Yıldızhan e, şimdi eski bir kaliteye baktığımız zaman uzaktan yakından e, alakası yok grupla ama Yıldızhan, Yıldızhan'ken bile uzunu eksik koşan bir isimdi. Kısalardaki başarısı uzunda çok yoktu.
Ben yine Yıldızhan'ın tempo vereceği koşuda viraj dönülürken bittiği yerde e, faydalanmasını beklediğim e, üç numaralı Aslan Adam ilk şanslı isim. Daha sonra son yarışında gruba göre bence biraz ağırdı. altmış bir kiloydu. bir numaralı Baba Orhan rakip. Daha sonra Tınasoğlu ve bu taş keseni de bugün de denemek istiyorum bu safkanı. Yani safkanın hep idman görüntüsü çok iyi.
İyi. Hmm.
Burada beş altı tane de yarış gördü. Artık böyle e, grupta e, sanki kendini içeri atacak gibi. Sıralamam üç bir iki dört.
üç bir iki dört dedi Kaykaç. Ben de beş numara Yıldızhan kalitesiyle ön planda. Arasına rağmen iyi koşmasını bekliyorum. üç numaralı Aslan Adam stili rakibi Yıldızhan'la mücadele edecekler. Bakalım nasıl bir e, sonuç ortaya çıkacak. iki numaralı Tınasoğlu benim takip atımdı. Son koşusunda kazandırdık. Bugün yine etkili koşmasını bekliyorum. Ve son olarak da bir numaralı Baba Aron dedi. Gökhan Ormancı ya üç ya bir ya bir ya üç demişti. Ben Ali Şenbaharlı Baba Aron'da yazmak istiyorum. Ben de burası dört at ayrımsız. beş numaralı Yıldızhan, üç numaralı Aslan Adam, iki numaralı Tınasoğlu, bir numaralı Baba Aron. Ben şablonum dolayısıyla, şablonumun tutarı dolayısıyla bir safkana şans veremedim. Vermek, şans vermek isterdim. O da dört numaralı Taşkesen'di. Onun da altını Mustafa Kaykaç çizdi. Dördüncü ayak yirmi bir otuz, on dört handikap, bin dokuz yüz metre mesafede koşulacak. altı safkan start alacak. A G F tablosunda oldukça üstlerde çıkacak olan bir isim var burada. Yarbaşı, bakalım Gökhan Ormancı ne diyecek bu haftalarda.
Evet, Yarbaşı son iki koşusunu kazandı. Ee, form durumu çok iyi ama e, Safkan'ın stilinde bir isim var. altı numara The Mostar. Yani bu iki numara Yarbaşı ve altı numara The Mostar. Yani bu ikisinde birbirlerinin temposunu bozacak. Ben ilk şansı şu ana kadar sadece iki yarış tecrübesi olan koşunun dişi isimlerinden bir tanesi olan Glory Girl dört numaralı Safkan'dan yana kullanmak istiyorum. İdman pistindeki görüntüsü çok muazzamdı. İlk sırada bu Safkan'ı yazacağım. İkinci sırada altı numara The Mostar diyeceğim. Sonrasında iki numara Pirkan, e, düzeltiyorum, iki numaralı Yarbaşı, bir numara Süperstar'a, beş numara Kartepe Güzeli. Kartepe Güzeli peşini bırakmayacağım.
Sen çok seversin.
Ya, ya <clears throat> öyle bir sprint atabiliyor ki. Yani virajı dönerken
Bir yarışta nereden çıkmış gelmiştin? Ne, ne demiştin? Bir Sonuçtan geldi demiştin.
Suruç'tan geldi. Suruç'tan geldi. Yani e, koşunun son virajı dönülürken kendisini en geride, koşunun e, liderliğini götüren Safkan'ın da kendisinden belki bir yirmi otuz metre, elli metre Önünde görebiliriz ama fotodan bu altı numara Kartepe Güzeli, işte beş numara Kartepe Güzeli ölü sprint yaparak çıkabilir. Ve son olarak da üç numaralı Pirkan deyip bu koşuyu kapatıyorum ben. dört, altı, iki, bir, beş ve üç.
dört, altı, iki, bir, beş ve üç dedi Gökhan Ormancı. Kaykaç'a topu attık. Dördüncü ayakta neler söyleyecek bizlere?
Valla iki yarıştır. E, çok iyi şeyler yapıyor Yarbaşı. Kısada uzunda farklı jokeylerle ki e, bir önceki kazandığı uzun mesafe yarışında e, yine buradaki Mostar ve Gıcı gibi isimler vardı. Ama Safkan hiç onlarla yani muhatap olmadı. Çok uzak kazandı. on iki on üç boyla kazandı. Nispeten daha zayıf rakipler. <coughs> Ama <clears throat> ben bir numaralı Süperstar'ın da ikidir. Hem idmanda hem padokta çok beğeniyorum. Safkan da son yaşında zaten hakkını verdi. Çok iyi grupta ikinciliği bence çok başarılıydı. Dört numaralı isim kapasiteli bir isme benziyor. E, ikinci yarışında çok kolay kazandı. Onu da dışarı atamayacağım. Daha sonra kaçan isimlerin bittiği yerde sprint atabilme özelliği olan e, grubun erkek isimlerinden elli üç kilo e, uygun bir bisikleti var. E, bir ile iki numaraya göre. üç numaralı Pirkan iki bir dört üç.
iki, bir, dört, üç dedi Mustafa Kaykaç. Favorim benim de iki numaralı Yarbaşı. Herkesin olduğu gibi hak ettiği favori olmayı yüksek A G F oranı alacak ama banko hakkımı buradan yana kullanmadım. altı numaralı The Mostar son koşusunu çok yerlerde tamamlamış olmasına rağmen e, mutlaka değerlendirilmesini tavsiye edeceğim isimlerden bir tanesi. Bir numara Superstar'a hakeza öyle bir e, safkan ve istikrarlı koşuyor. E, fazla yarış koşma tecrübesini de cebine koymuş durumda. Son olarak da Gökhan Ormancı'nın ön plana çıkardığı isimlerden dört numaralı Glory Girl. Ben çok kapasiteli bir isim olduğunu düşünüyorum. Gökhan iyi ki bu safkana e, bir e, dikkat çektin. Ben şablonuma iki altı bir dört yazacağım ama iki yazmışım. Sen dört deyince ben dördü yazmış mıyım acaba diye baktım. Yani iki numarayı iki kere yazmıştım. Bir tanesini hemen dört numara yaptım. Onu da söyleyeyim. E, dördü yazacaktım ama dördüncü sıraya koydum. iki altı bir dört benim koşudaki ayrımsız sıralamam. Ben bu dört isimle buraya geçebileceğimi düşünüyorum. Yarbaşı kazanırsa canımız sağ olsun diyeceğiz. Yarbaşı kazanırsa sürprize imza atmış olacağız. Beşinci koşu, beşinci ayak, üç yaşlı İngilizlerin şartlı beşi bin iki yüz metre mesafede koşulacak. Çağlayan Çadırcı'yı, dedeyi buraya davet ettik ama gelmedi. Yan taraftan bankosunu iletti bizlere. Sağ olsun, eksik olmasın. Yarış yapmaz dediği bir yat var burada. Bakalım yapacak mı, yapmayacak mı? Yarın hep birlikte göreceğiz. Söz Gökhan Ormancı'da beşinci ayak ne diyeceksin?
dört numara Gökyüzü'yle başlamak istiyorum. Mesafe bin iki yüz. Muhtemelen koşunun liderliğini alıp sonuca gitmeye çalışacak ama e, net böyle tempo kurabilecek isimler de olmayışından ötürü gökyüzünün yanına bir tane tavşan çıkacak. İşte ama o isim kim olur onu çok kafamda net olmamakla birlikte bir numara Die Hard olur görüşündeyim. Yani bilsem ki koşunun net liderliğini alacak bir isim var. Önde de böyle rahatsız edilmeyecek.
Gökyüzü,
İşte, e, işte Die Hard üstüne gidebilir. O zaman öyle bir şey söz konusu olursa ki işte koşunun tek dişi safkanı e, gökyüzünün üzerine Die Hard giderse çarşı karışır. Zaten beş at koşuyor. Ben o yüzden çok risk alamadım. Yani Die Hard'ın sanki üstüne birileri gidecek. İlk ihtimal, ilk, ilk e, gökyüzünün üstüne işte dört numara gökyüzünün üstüne Die Hard gidebilir.
Gökyüzü.
E, King Hakan'a da ben burada bir şans tanımak istiyorum. dört bir iki. Ben de e, bu koşuda normalde üç isim var ama geride kalan iki isim. üç numaralı Money for Nothing ve beş numaralı Emin Amca. Bu safkanlara tabii şans tanımak istiyorum. Ama e, küçük kurgularda dört bir iki, geniş kurgularda hepsini diye geçelim. Son ayakta net kazanmasını beklediğim bir isim var. E, kuponumda, şablonumda son ayağa taşıdım.
Evet, dört bir iki ama diğer safkanları da yazabiliriz dedi. Gökhan Ormancı, Çağlayan Çadırcı üç numaralı Money for Nothing el oynatmaz dedi. Valla
Aha.
ne diyeceksin? Kaykaç burada.
Oğlum net bir şekilde gökyüzünün üstüne çıkacak bir isim yok. Yani e, Gökhan Die Hard'la ilgili belki gidebilir dedi ama ben Die Hard'ın e, Ferit'le yarışlarını hatırlıyorum. Safkan istese de öne çok gidebilen bir isim değil. Yani bu grubu ben üstüne Emin amca belki gidebilir diye düşünüyorum. Yani en yakın gitmek isterse o gider ama biz şu an mesela gökyüzünün üstüne kim gidecek diye zorluyoruz. Aslında zorlamaya gerek yok. Yani gökyüzü
Ama zorlamazsak da hani bu isimler, yani bu antrenörler, jokeyler bizden daha iyi bilmeleri lazım. dört dört gökyüzünü zaten geçebilir.
baz, bazen yani bazen el mahkum kalıyor çünkü gökyüzü gerçekten çok süratli bir isim Gökhan. Yani kendinden çok süratli, aşırı süratli isimler olduğu zaman bile kendi istediği zaman ona bırakıyor. Yani istese onlara bile bırakmayacak bir yapısı var. Bir de yarın Fethullah Ferhan e, kardeşim yani her yerde e, iyi atlara biniyor. Her yerde çok şanslı isimlere biniyor. Aslında burada üstüne gidebilecek isimlerden biri King Hakan'dı. Ama King Hakan da son üç dört yarıştır. Safkan stil değiştirdi. Geri beklemeye başladı. King Hakan yoksa e, yanılmıyorsam İzmir'den gelmişti. İzmir'den geldiği yarışta nasıl?
Yakın gider mi? Yak-, yakın gider mi? Yakın gider mi öndekine?
İsterse yakın gidebilecek tek isim King Hakan. Çünkü İzmir'den geldiğinde bunu yapmıştı. Sonradan Safkan'ı beklemeye alıştırdılar. Ama gökyüzü net bir şekilde ben alternatif bank olarak öneriyorum. Rakibi öne gitme ihtimali olan <laughs> iki numara King Hakan. Ben Money for Nothing'in biraz e, kısalarda zorlanacağını düşünüyorum.
Ben, ben de uzun koşacağını düşünüyorum.
Yani uzun tempo atı e, gibi geliyor.
Çok süratli gitmesi lazım.
Evet evet.
En kötü ihtimalle yani çok süratli
Yani
Yani şöyle, şöyle düşünelim.
gitmesi lazım.
Hani bizim kurgumuz var ya, iki numara yapıştı gökyüzüne. Birbirlerini sürüklediler. İnanılmaz tempolara çıktı. Sonlarda dağıldılar. Money for Nothing
Aralarına bir isim daha katıldı.
mesela o da sonradan gelir falan.
Yani, yani o, o işte biraz bin iki yüzde bence biraz zor olacak. Çünkü yani gökyüzünü bildiğim için söylüyorum. İsterse bir anda farklı dört beş boya çıkarıp arkaya kabullendirebilir. Çünkü King Hakan atıyorum bunu yapmaya çalışırsa <coughs> ikincilikten de olabilir. Yani yol boyu devam edeyim derse. Çünkü gökyüzünü yakalamak biraz zor olur. Çok yüksek tempo koyma ihtimali de var gökyüzünün. Yarışı bin iki yüz diye bu avantajı kullanacaktır. Yani alternatif bankom rakip iki, üç ve beş. Yani bende bir şablona sığmadı. Ama gökyüzü durduğu yerde kimin geleceğini kestirmek aslında biraz da güç.
Evet, gökyüzünü ön plana çıkardı. Gökyüzü bin iki yüz metre mesafede on bir kez start almış, üç tanesini kazanmış, üç tane, dört tanesini tabela içerisinde yer almış bir safkan. King Hakan'a baktığımızda ise altı kere koşmuş, altı kerenin altı yarışın üçünü kazanmış. Aynı zamanda bin üç yüz metre mesafede de birde bir yapan bir safkan. Ben ön tarafa yakın gidecek e, Necmi Altın'la gökyüzünü bir yerlerde atlayıp yani zorlansa da kazanmasını bekliyorum. Benim bankom olacak. iki numaralı King Hakan. Ben bugün e, banko olarak öneriyorum yarışsever dostlarımıza. Son koşuya geldik. dört şart mücadele, on safkan koşacak. üç numaralı Ünlü Prens ve altı numaralı Şenalp'in ekip olarak start alacağı bu koşuda Gökhan Ormancı kapanışı nasıl yapacak?
Benim bu koşuda banko adayım var. Ee, her ne kadar Reber üstüne gitmeye çalışsa dahi e, net bir şekilde liderlik kaptırmayacağını, e, Reber'in de zaten yarışın ilk böyle yüz metresinde, yüz elli metresinde bunu anlayıp artık e, ısrarcı olmadan liderliği e, üç numaralı Ünlü Prens'e teslim edeceğini düşünüyorum. Ünlü Prens'in son katılmış olduğu yarışta bir büyük veren gerçeği vardı. E, ısrarla Safkan'ın üstüne gitti. Israrla, yani böyle bir ölüm temposu kurdular. Sanki böyle jokeyler birbirlerine kızmışlardır lan. Ne sana ne bana. Güçlü olan dirensin der gibi yarış yaptılar. Bugün hani Reber'in o, o şekilde ısrarcı olacağını düşünmüyorum. Ben Ünlü Prens'in sevdiği mesafede, bu tip mesafelerde tempoyu kurduğu zaman net sonuca giden bir isim olduğunu biliyorum. Alternatif banko adayı olarak öneriyorum. Eğer ki Şenalp gibi ekürisi startta kalmaz ise e, ikincilik hanesinde, hatta birincilik hanesinde e, ekürisi Ünlü Prens'i geçebileceğini bile düşünüyorum. Startta kalmadığı takdirde Şenalp'ten de artık bir çıkış yarışı e, gelsin diyoruz. Adana Elazığ pistinde, yani Urfa pistinde e, neler yaptığını da biliyoruz. E, Dediğim gibi startta kalmadı. Startta rakip olarak ve ikili bahis yönünde de ekürüsünü önereceğim. Bir ikili bahis de deneyebiliriz iki ekürüye.
üç numaralı Safkan kazanır. Rakibi de altı numaralı Şenap olur. İkili deneyelim dedi. Gökhan Ormancı kapanışı ilginç bir ikiliyle yaptı. Gerçekten para verebilecek bir ikiliyle yaptı. O da ekürlere ve bankosuna ne kadar çok güvendiğini bizlere göstermiş oldu.
Şener startta kalmazsa yarışı kazanır dahi tutuyorum yani.
Evet, Şenap kalmazsa yarışı kazanır dahi tutuyorum diyor.
Ekürüsünü bile geçebilir.
Ekürüsüne en önemli rakip olur diyor. Buradan artık ne demek istediğini, e, rahatlıkla anlayabilirsiniz. Sözü Kaykaç'a vereyim. Sen nasıl kapatacaksın?
Yani ben Buğrahan'ı son yarışında sanki sahada başka bir isim vardı. Yani, yani ben
Çok enteresan kazandı ya. Böyle bir şey yok ya.
Bir senedir kazanmıyordu.
inan,
Evet, böyle bir şey yok ama yani. Böyle bir yarış.
ben inanamadım. Dedim yani Buğrahan, bu izlediğim Buğrahan mı başka bir safkan mı? Yani bu kadar e, kaçan içinde
Hatta bir seneden de fazla olmuş. on dört ay.
neyi?
Tabii tabii çok. on dört aydır, on dört aydır kazanmıyordu.
on dört ay sonra kazandı.
Evet, on dört aydır kazanmıyordu.
Az peşinden gitmedik.
Evet evet. Yani safkanda fark <clears throat> bariz farklı bir şey vardı. E, artık bir sorunu vardı, onu mu çözdüler? Yani bu kadar, evet yani bu kadar uzak kazanan bir safkanı yarın ben yazmadan yani geçemeyeceğim.
Menderes Taş'ta
Bazen böyle safkanlar üç dört yarış seriye de bağlayabiliyor.
İyi. Doğru, doğru.
şey, de, Demir, Demir Ataş mıydı?
Evet yani Demin Nihat.
Demir Nihat.
Evet. Bir, o da zaten bir iki yarış bocaladı.
Onun gibi.
Son yarışta tekrar kazandı.
Evet.
Evet. Sprint attı.
Yani o yüzden
Dondu.
Gözünü de kırpmıyor lan bu.
sanki koptuk mu?
Yani bir şey söyleyeceğim. Bu sefer gerçekten dondu.
Gerçekten mi? <laughs> Bu saniyeyi not alın.
Gökhan, Gökhan Ormancı diyor ki gözünü de kırpmıyor lan bu diyor. <laughs> Böyle bir şey olamaz ama. Ya bu efsane.
Ben de donma numarası yapayım dedim de gözümü kırpmıyorum.
Bu efsane, bu efsane oldu ya. Gerçekten harika. Her hareket, her hareketin offside yani. Onu sana söyleyeyim.
<laughs>
Evet, sen, sen devam.
Yani Buğra'nın dediğim gibi dışarı atamayacağım. Safkan seriye de bağlayabilir. O yüzden ilk şans isim Buğra'nın, daha sonra tabii ki Ünlü Prens. Önde boş kalma ihtimali Buğrahan'dan daha yüksek. Ekürüsü de iki sene önceki, geçen seneki yarışlarını yapsa bence A G F o çıkardı. Çünkü yanılmıyorsam e, bu taraflarda e, bu tarafların yani önemli koşularını bile kazanmış bir isim Şenay.
Tabii tabii.
Hatta Adana'ya bile gelip Adana'da bile kazanmış bir isim.
Tabii. Tabii.
İyi bir isim. <clears throat> Daha sonra yarış hayatının sonuna geldi. Son iki yarışı yani bir Kaysberg temsilcisi Şubartay.
Ee, biraz da hissi olarak bugün çok iyi koşmasını bekliyorum. Son iki yarışı olduğu için sanki e, daha hazır girecek gibi geliyor bana. Daha sonra beş numara Reber ve son e, idmanında Safkan'ı çok beğenmiştim. O gün kötü koştu ama bu Safkan'ın da ben geçen sene <coughs> aynı Buğrahan gibi bir elli metreyle falan kazandığı bir yarış hatırlıyorum. Ondan sonra o yarışı hiç yapmadı ama öyle bir potansiyeli olan bir isimden bahsediyoruz. Gençsoy. O da geçen sene yani çok uzak kazandığı bir yarış var. O yüzden elli dört kiloyu görünce de kilosu uygun. yedi numarayı da dışarı atamayacağım. dört üç on beş yedi.
dört üç on beş yedi ile kapanışı yaptı. Mustafa Kaykaç aynı zamanda bizi de güldürdü. Allah da seni güldürsün diyorum Mustafa Kaykaç'a. Evet, bende ise favori yine dört numaralı Buğrahan. Mustafa Kaykaç'ın yaptığı yorumun altına imzamı atıyorum. Çok enteresan bir yarış yaptı. O yarışı yapan bir safkanı yazmadan geçemeyeceğim. En önemli rakibinin iki numaralı Beton Ayak olacağını düşünüyorum. Yarış gördü. altmış bir kilo olmasına rağmen Necmi Altın'da ikinci sıradan kuponlara yazmasını tavsiye ediyorum. Ekürili Safkan üç numaralı Ünlü Prens Şener'le birlikte tutuyorum. Ve son olarak da beş numaralı Reber formda safkanı yazmak istiyorum. Buradaki ayrımsız sıralamam ise dört, iki, üç ve beş şeklinde olacak. Evet, yirmi üç çift sıfırda bu koltuğa oturduk. sıfır iki on, üç saat on dakika. Maşallah Gökhan. Ee,
Şeyi de mi yapsak ya? Bursa ile Urfa'yı da mı yapsak?
Bursa'yı Urfa'yı aradan çıkarsak iyi olur ama bittik yani. Bir yemek yiyelim. Bir or-, orucumuzu, orucumuzu.
Sabah kayıtlar deklarlara bakarız.
Evet, evet, sabah, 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 sabah de, kayıt da var, deklare de var.
<laughs> Bir bakarız.
Yarın e, pazar galop günü. Nasıl geçireceğim günü de bilmiyorum. Allah,
Ramazan'ın on yedinci gününde bırakırız ekranı.
Allah yardım, Allah yardımcım olsun. Evet, hepinize çok teşekkür ediyorum dostlar. Çok sağ olun. Öncelikle Gökhan Ormancı ve Mustafa Kaykaç'a teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yarın yine gece görüşmek üzere. Hepinize şimdilik e, hoşça kalın ve bol şanslar diliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
İyi akşamlar.
Görüşmek üzere. İyi geceler.
İyi geceler.